Tünel kazıyorlar. Gider tıkandığı için oraya tünel kazıyorlar. Tünel kazarken göçük olmuş. Üstüne Logar gideri.
Ne tüneli?
Kanalizasyon gider.
Kanalizasyon. Logar tıkanmış.
Kaç tane işçi var?
3-4 veya 4 tane.
Neden tıkanmış bilinmiyor mi?
Bilinmiyor. İşte onu çözmeye çalışıyor. İçerideler şu anda.
Tünel kazarken arkadaşlar içeride. Üzerine çöküntü olmuş. Başının üzerine büyük bir taş parçası gelmiş. Sıkışmış kalmış orada.
Çıkamıyorlar yani.
Şu anda çıkamıyor.
İtfaiye haber verdiniz.
Evet. Arkadaş altta kanalda.
Bu arada
Taş varmış herhalde. Konuşuyor mu? Yok, önceden arkadaşlar konuşmuş. Ya üzerinde taş varmış.
Onun ne zamanı var yani?
Ya Hakan taş büyük. O taş olmasaydı.
Tamam, boşaltıyoruz. Tamam, alacağız seni sen. Hiç telaş etme.
Altında toprak varsa onu iyi olur hacı. Şurada demir var. Kalkarken kafana dikkat et.
Hakan.
Evet.
Sağ tarafta bir tane demir var. Onu kesersen.
Dur abi dur, alıyorum dur.
Orada bir tane demir daha var. Orada 2 santim 3 santim daha alan kazanıyorsun.
Dur dur dur. Bak altını boşalttım, alacağım seni şimdi dur. Hiç kımıldama sen, üstün daha fazla Üstünde.
Taş üstüne biniyor mu ustanın? Niye üstünde sıçtın lan?
Bak.
Kafasına gelmesin taş.
Bak.
Hakan çekerken.
Tamam abi alıyorum. Dur bir dakika. Çabuk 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 çabuk.
Şurayı bir çıkarıp boşaltır mısınız onları, biz böyle müdahale.
Kanalda zaten. Çıkartmaya çalışıyorlar. Çıkartmaya çalışıyorlar. Üstüne taş düşmüş.
Nefes alıyor mu şimdi?
İyi. İyi mi? Kendisi gelebilecek burada bir şey yok.
Gelebiliyor mu?
O bizim çıkıyor. İyi. İyi. Şey, kurtaracağım kendisi.
Başka yaralı yok değil mi?
Hayır. Tamam.
Hadi gidelim buradan.
Tamam, vatandaş çıkarttı diye anlatacağım ben de.
Şeyle alalım mı? Kaşık setiyle alalım mı?
Ya yukarıda hareket geldi. İyi ki bir taş araya koydum. Şöyle bir taş.
Evet.
Bir kaya geldi. Arama işte o kaya beni kurtardı. Ben bunu bir taşı böyle dibine koydum ya.
Basın nasıl var arkadaşlar? Şurayı bir boşaltalım.
Gidecek.
Şurayı bir boşaltalım.
Geldim tamam abi. O setiyi.
Osman var mı başka sana başka?
Yok şöyle yanıma birisi gelsin. Naci.
Naci orada.
Buradayım. Naci yanıma gelir misin?
Kumandan alır mısın bakayım?
Abi sen şu tarafa doğru bir gel.
Sen şu telefonu ver.
Sen şuraya dur abi.
Benim de. Bende kask yok ki.
Tamam, telefonu alırsın, bir çıkalım dışarıya.
Yok yok yok.
Tamam, uzan amcacığım.
Ben yatıyorum, sen şu telefonları getirsene bana.
Sen şuraya.
Hakan yavaş.
Bir uzan oraya.
Derya boynu
Tamam. Yat oraya. Yavaş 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 yavaş.
Yukarıya doğru. Yukarıya doğru çek kendini.
Hadi bakalım.
Şimdi herkes kenardan.
Al dayı telefonu da.
Dikkatli bir şekilde.
Bekle.
Örümceği bir takalım.
Var mı yakını?
Sen bırak bana. Sen bırak.
Dengeli tutun beyler. Öyle, oradan. Biraz geriye doğru gelsen.
Ben şöyle geçiyorum.
Dengeli tutun.
Ay Orhan abi.
Yavaş be, önünüze bakın, çukur var.
Nerede ambulans? Ambulans şurada. Muharrem çık oradan.
Seviyeyi ortaladılar şimdi. Sen sağ tarafa geç.
Bırakma. Bırakma.
1, 2, 3.
Haydi. Evet, devam edin. Bırakma, bırakma.
Çalışması.
Toprak mı çökmüş üzerine?
Herhalde.
Peki kim fark etmiş?
Evet, komşular
Yanındaki işçi.
Yanında çalışan bir arkadaşı fark ediyor. Haber veriyor. Ufak bir kanal açıyorlar. Dışarı çıkarıyor. Ama sağlığı iyi. Sağlıkçılar götürdüler. Sıkıntı yok.